Sevgili öğrencilerim merhaba. Bu videoda yedinci sınıf ışığın soğurulması konusuyla ilgili konuşacağız. Peki neler öğreneceğiz? Işığın soğurulmasını, ışığın soğurulmasının olumlu ve olumsuz yanlarını, gölgeli ve güneşli alanlardaki ısı durumunu, yazın açık renk, kışın koyu renk giyinme sebebimiz, beyaz ışığın renkleri, cismin renkli ışık altındaki görüntüsünü işleyeceğiz. Peki neden ışığın soğurulması? Işığın bir cisim tarafından tutulması veya emilmesine ışığın soğurulması denir. Her maddenin ışığı soğurma derecesi birbirinden farklıdır. Işık ile etkileşen maddeler ışığı soğurduklarında ısınırlar. Bu yüzden koyu renk maddeler ışığı daha iyi soğurur, açık renk maddeler daha az soğurur. Daha iyi soğurduğu için daha çok ısınır, daha az soğurdukları için açık maddeler daha az ısınır diyeceğiz. Şekilde gördüğünüz gibi bir düzenekte siyah, mavi ve beyaz cisimler var. Elbet tabii aynı süre güneş ışığı altında bırakıldıklarında siyah cisim daha fazla ışığı soğurduğu için daha çok ısınacak, beyaz cisim daha az ısınacaktır diyoruz. Peki ışığın soğurulmasının hem olumlu hem olumsuz etkileri var. Bir de buna bakalım. Bitkilerin yaprakları sayesinde fotosentez yapması, güneş ocaklarıyla yemek pişirmemiz, suyun ve binaların ısınmasını sağlamamız, güneş pilleri sayesinde elektrik enerjisi üretmemiz ışığın soğurulmasının olumlu etkileridir. Aynı zamanda ışığın soğurulması olumsuz etkiler. Kumaşların zamanla renginin solması ya da halk arasında bozarma dediğimiz olay, koyu renk arabalarda güneş yanıkları dediğimiz hasarların meydana gelmesi, besinlerin veya ilaçların tadının değişmesi olumsuz etkilerine örnektir. Sıcak yaz günlerinde güneş ışınlarını doğrudan alan yerler yerine neden gölge alanları tercih ederiz? Bu hepimizin bildiği bir durumdur. Sıcak günlerde genelde gölge alanları tercih ederiz. Çünkü güneş almayan yerler güneşin miktarı az olduğu için daha serin olur. Ancak güneşi direkt alan yerler güneş ışısı, güneş enerjisinin verdiği ısı enerjisi sayesinde oldukça fazla ısınır. Özellikle yaz aylarında direkt güneşe maruz kalmamaya, daha çok gölgelerde yürüyüp ikamet etmeye dikkat ederiz diyeceğiz.
Bir sorumuz da şu. Yazın açık renk, kışın koyu renk giyinin. Zaten güncel modaya baktığımız zaman yazın daha cıvıl cıvıl renklerin, kışın ise daha koyu renklerin olduğunu görürüz. Peki bunu neden söylemiştir? Buradaki mantık tamamen ışığın soğurulmasına denk gelir. Çünkü koyu renkler ışığı daha çok soğurduğu için kışın soğukta daha çok ısınmaya ihtiyacımız vardır. Ancak yazın ise ısının mümkün olduğunca yansıtılmasına ihtiyacımız vardır. Bu yüzden kışın koyu renkleri ve pastel tonlar dediğimiz tonları tercih ederiz. Yazın ise daha açık renkleri tercih ederiz diyoruz. Bir diğer sorumuz ise güneşli günlerde pürüzsüz, beyaz yerlere bakmak, renkli yerlere bakmaktan daha çok gözümüzü alır. Neden diye soruyoruz. Çünkü pürüzsüz ve düz yerler baktığımız zaman tüm ışığı yansıtır. Tüm ışığı yansıttığı için de daha parlak görünür. Bu yüzden dikkat ederseniz kayak bölgelerinde kayakçılar özel gözlükler kullanırlar. Çünkü karla kaplı bir yerde uzun süre bakmak gözümüzde kalıcı hasarlara, hatta sonu olmayan, çözümü olmayan hasarlara da sebep olabilir diyoruz. Soğurulmada enerji dönüşümüne bakacak olursak bu çok önemli. Fotosentezde güneş enerjisi kimyasal enerjiye dönüşür. Fotosentezde güneş enerjisi kimyasal enerjiye dönüşür. Güneş pilleri resimde gördüğünüz gibi soğurdukları güneş enerjisini kimyasal enerji veya elektrik enerjisine çevirirler. Bir de şöyle bir maddemiz var. Yanda gördüğünüz gibi radyometre dediğimiz bir maddemiz var. Bu maddenin şuradaki yapraklar güneş ışığı aldığı zaman güneş ışığı hareket enerjisine, diğer bir tabirle kinetik enerjiye dönüşür diyebiliriz. Gelelim ışığın renklerine. Nedir ışığın renkleri? bin altı yüz altmış altı yılında Newton cam prizmayı kullanarak beyaz ışık içerisindeki renkleri bir ekrana düşürmeyi başarmıştır. Ve bu renkler arasında bazı renkler olduğunu, beyaz ışığın aslında birçok renkten oluştuğunu göstermektedir. Çünkü beyaz ışığı şekilde gördüğünüz gibi bir prizmadan geçirdiğiniz zaman farklı renkli ışıkların olduğunu görebiliriz. Peki nedir bu ışıklar? Bakalım hemen.
Bu ışıklar beyaz ışığı prizmadan geçirdiğimizde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renklerinin olduğunu görmekteyiz. Bunu kolay hatırlayabilmek için kutu sayamam şeklinde bir kodlamamız bulunmaktadır. Nedir bu kutu sayamam? Kutu sayamamdaki sessiz harfleri aldığınız zaman K, T, S, Y, M ve M şeklinde tam olarak beyaz ışığın renklerini elde etmekteyiz diyoruz. Bunlara örnek verecek olursak C D'yi hepimiz biliyoruz. C D'ye resimdeki gibi baktığımızda C D'nin buralarında renk geçişlerinin olduğunu görmekteyiz. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor şeklinde renk geçişlerinin olduğunu görmekteyiz. Aynı zamanda balon köpüğüne baktığımız zaman da sabun köpüğü ya da bu, e, oyuncaklarda da bazen çıkan köpüklere baktığımız zaman dikkat ederseniz renk geçişlerini görebilmekteyiz diyoruz. Dikkat edeceğimiz bir nokta, cisim yalnızca kendi rengini yansıtır, diğer renkleri soğurur. Ne demek oluyor bu? Şekilde gördüğünüz gibi yeşil bir cüzdan, kırmızı bir defter, mavi bir top var. Hepsine birden güneş ışığı dediğimiz beyaz ışığı gönderdiğimiz zaman yeşil cüzdandan yeşil ışık, kırmızı defterden kırmızı ışık, mavi toptan mavi ışık yansıdığını görmekteyiz. Unutmayacağımız önemli nokta şu: cisim yalnızca kendi rengindeki ışığı yansıtır diyeceğiz. Mesela beyaz ışık altında kırmızı bir elmaya baktığınız zaman bu elmadan kırmızı renkli ışık geldiğini görmektesiniz diyoruz. Ya da yeşil bir bibere beyaz ışık altında baktığımızda yalnızca yeşil rengin yansıdığını görmekteyiz diyeceğiz. Aynı şekilde yeşil bir bezelyeye yeşil ışık altında bakarsanız kendi rengi olduğu için yeşil renginde yansıdığını görmekteyiz diyebiliriz. Aynı şekilde mavi cisme kendi rengi olan mavi ışıkta baktığınız zaman mavi cismi mavi renkte görürüz. Çünkü kendi rengini yansıtır diyeceğiz. Dikkat! Eğer cisme kendi rengi dışındaki bir ışıktan bakarsanız yansıyan bir ışık olmaz. Dolayısıyla cisim siyah renkte görülür diyeceğiz. Kırmızı bir çantaya yeşil ışıkta baktığımızda yansıyan ışık olmadığı için cisim siyah renkte görülür diyeceğiz.
Mavi bir topa kırmızı ışık altında baktığımızda, yani kendi renginin dışındaki bir ışıkla baktığımızda yansıyan ışık olmadığı için mavi top kırmızı ışık altında siyah görünür diyeceğiz. Siyah bir kömürden örnek verecek olursak, siyah kömür üstüne düşen beyaz ışığın tamamını soğurur. Tamamını soğurduğu için göze herhangi bir yansıma ulaşmaz. Bu sebepten dolayı siyah kömür siyah gözükür. Özetle şunu söyleyecek olursak, eğer bir cisme kendi renginde ışık yansıtırsanız kendi rengini yansıtır. Cisme kendi renginin dışında bir ışık yansıtırsanız o zaman yansıyan ışık olmaz. Dolayısıyla cisim siyah gözükür. Unutma, ışık, madde bunlar önemli olaylardır. Dersi dinlediğiniz için, videoma katıldığınız için teşekkür ederim. Abone olup bildirimleri açarak tüm videoma, tüm videolardan haberdar olmayı unutmayın.